Zübeyde Hatun sen misin?
Evet. Kimdir muayene edilecek hatun?
Benim. Gel buyur.
Buyuralım bakalım.
Gitti mi Hatice'm?
Gittiler sultanım, merak buyurmayın. Ben de müsaadenizle daireme döneyim.
Gülfem, gel. Otur yanıma. Sen bilirsin Gülfem. Hatice ile Paşa arasında neler oluyor?
Validem, bunu kendisiyle konuşmanız daha münasip olur.
Bilmiyor musun onu? Hiçbir şey anlatmaz. Sen söyle ki hadise neyse büyümeden engel olalım.
Hakkınız var. Zira artık beni de dinlemiyor. Sultanımız İbrahim Paşa'nın kendisini aldattığını düşünüyor.
Ne diyorsun sen? Onun haddine mi düşmüş?
Aslı astarı var mı belli değil validem. Bir kuşku sadece. Öyle ki İdris Ağa'yı Paşa'nın peşine taktı. Attığı her adımı takip ettiriyor. Bir gece de Paşa'yı meyhanede görmüş. Nasuh Efendi de yanındaymış. Hepsi bu.
Hey Allah'ım. Bir bu eksikti.
Adın ne senin? Daha önce seni buralarda hiç görmedim.
Hayriye benim adım. Yeni taşındık bu muhite. Üsküdar'dan geldik.
Kocan nerede? Ne iş yapar?
Çarşıya gitti o. Akşam geç gelir. Esnaf. Kumaş alır satar.
Belli belli. Halin vaktin yerinde. Maşallah. Bu arada müjdemi isterim. Kocana hayırlı havadisi verebilirsin.
Nasıl? Ben şimdi...
Gebesin sen gebe. Hadi Allah analı babalı büyütsün.
Sultanım, Hürrem Sultan hünkârımızın yanındalar hala. Kahvaltı istemişler. Belli ki hünkârımız cariyenin lafına itibar etmemişler.
İsabet olmuş. Ben de Hürrem'in bu meselede masum olduğuna inanıyorum. Henüz o kadar gözü kararmış olamaz. Neyse, ben seni başka bir şey için çağırdım.
Sizi dinliyorum validem.
Kulağıma bazı laflar geldi dahi. İbrahim Paşa ile alakalı. Hatice'm sadakatinden kuşku duyuyor.
Nasıl olur sultanım?
Bilmiyorum dahi. İnşallah doğru değildir. Fakat ateş olmayan yerden duman çıkmaz derler. Gözünü kulağını dört aç. Bu işin aslı astarı neyse öğrenmemiz lazım.
Elbette sultanım. Lakin ihtimal vermem. Paşamız sultanımıza sadıktır.
İnşallah dahi. Aksi halde neticeleri vahim olur.
Hoş geldiniz sultanım.
Ne demek oluyor bu? Kim koydu bunları buraya?
Sabah getirdiler sultanım. İbrahim Paşa'mız emretmiş.
Hay Allah. Nereden çıktı şimdi bu?
Sultanım. Geldiniz demek, ben de sizi bekliyorum.
Bu aslanlar ne için İbrahim? Onca yaşadığımız şeyden sonra. Yine mi heykel sevdası?
Hayır, hayır. Avusturya elçilerini yarın burada kendi sarayımda kabul edeceğim. Devlet-i Aliye'nin asaletini ve gücünü temsilen koydurdum.
Siz neredeydiniz ben? Sizi bekledim sabaha kadar. Yoksa hala...
Validemin yanındaydım. Ya siz? Siz neredeydiniz? O gelmediğiniz gecelerde. Siz kimin yanındaydınız?
Daye Hatun, beni istemişsin.
Nihayet gelebildin. Neredesin sen?
İşim vardı. Gülağa'ya dediydim. Ne oldu ki?
Nigar. Korktuğum başıma geldi. Hatice Sultan bir şeyler olduğunu anlamış. Gözü paşanın üzerindeymiş. Aman diyeyim Nigar. Aşkı falan anlamam. Bir daha görmeyeceksin paşayı.
Demek bu yüzdendi.
Sen beni dinlemiyor musun? Hatice Sultan kuşkulanmış diyorum sana. İfşa olmanız an meselesi.
Telaş etme. Zaten paşamız ayrıldı benden. Gelmeyecek. Bir süre görüşmeyelim dedi.
İsabet olmuş. Ben sana demiştim. Bak Hatice Sultan nasıl kullandı gücünü? Sildi seni. Yok etti.
O kadar kolay değil beni silip atmak. Paşa ihtiyatlı davranıyor sadece.
Allah'ım sen akıl fikir ver. Şu söylediğine bak. Canına mı susadın sen?
Böyle olamaz Daye Hatun. Böyle bitemez. Ne yapacağım ben?
Edebinle otur. Bitti artık bu sevda. Unut. Alelade bir hatun yok karşında. Sultan o. Hem de hanedan mensubu. Kendini düşünmüyorsan paşayı düşün. Bilmez misin? Sultanımız hiçbir hatunun sahip olmadığı bir hakka sahip. İstediği an boşar paşayı. İşte o vakit ne sadrazamlık ne kuvvet. Elindeki bütün serveti de alırlar.
Valide Sultanım beni görmek istemişsiniz.
Gel İdris Ağa, yaklaş. Duydum ki İbrahim Paşa'yı takip ediyormuşsun.
Validem, ben Hatice Sultanımızın bizatihi verdiği emir üzerine takip ettim. Yoksa ne haddime?
Ne öğrendin peki? Meyhane meselesini duydum. Onun dışında?
Onun dışında bir şey ne gördüm ne de duydum sultanım.
Takibe devam et İdris Ağa. Fakat bu sefer gördüğünü, duyduğunu gelip bana anlatacaksın. Zinhar Hatice'me bir şey söylemek yok. Benden başka hiç kimseyle irtibat kurmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anladım sultanım.